Bu zulüm yapan kafir de olsa bakın, Yahudi de olsa mesela bak. Bugün mesela Amerika, İsrail mesela böyle. Tam bir zulüm böyle. Tam bir terör böyle. Çoluk, çocuk, kadın böyle biziz diyorlar. Dünya bizim böyle diyorlar. Hiçbir şey yok karşılarına böyle. Hukuk, mukuk bir şey kalmıyor böyle. İnsan hakları hepsi boş, rafı kaldırılmış. Biz yaparız böyle diyorlar. Ama onlar kaybediyor muhteremler. Hatta kul hakkı dünyada bir çıkacak böyle. Bu devam etmez böyle. Zulüm devam etmez böylece. Çünkü öyle buyuruyor kitaplarda. Küfür devam eder. Yani inkarcılık devam eder. Ama zulüm devam etmez buyuruyor bu şekilde böyle. Özellikle İslam mahşer yerinde öldürülen çocuk, yaralanan çocuk, ayağı sakat kalan çocuk muhteremler ya. Mahşerde gelecek, Ya Rabbi bana gökten bomba yağdırdı Ya Rabbi. Bak ayağım koptu, kolum koptu, bir gözüm çıktı Ya Rabbi. Ben ömür boyu sakat yaşadım Ya Rabbi. Gelecek, öyle hak alacak ki muhteremler, hak alacak ki.